Günümüzde internet hayatımızın her anında yer almaya başladı. İletişim ve yazılım teknolojilerinde durmadan ilerleyen gelişmeler birçok içerik ve bilgiye çok kolay bir şekilde ulaşmamızı sağlar hale getirdi. Fakat internet her zaman iyi niyetli içerikler barındırmıyor. İşte gizemli, hatta ürpertici diyebileceğimiz 15 ilginç web sitesi. Illuminati, nanoteknoloji, tuhaf deneyler, uyuşturucular ve piramitler hakkında bilgi ve içerikler yer alan bu internet sitesinde Nodes adı verilen yüzlerce kategori yer almaktadır. İşin ilginç yanı ise sadece bir kişinin hazırlaması imkansız olan sayısız içerik, içinden çıkılamayan sanal bir bilgi labirenti haline gelmiştir. Birçok kişi tarafından takip edilen bu garip içeriklerin sırrı çözülmeye çalışılıyor. Atomjack adlı bir kullanıcı tarafından oluşturulan bu sitenin sloganı ise bağlantı noktaları sürekli değişiyor. Aslında var olmayan bir hastalık hakkında bilgi veren bu site, uzun süre dolaşmanız halinde rahatsız edici ve her bünyenin görmek istemeyeceği içeriklerle karşılaşabilirsiniz. 1997 yılında Ben Benjamin tarafından oluşturulan bu site, internetin tavşan deliği olarak adlandırılıyor. Birbirini takip ederek sürekli devam eden sayfalarda garip içerikler bulunuyor ve bir seçim yapmanız isteniyor. Yaptığınız yanlış seçimlerde geriye dönüyor, doğru seçimlerde ise sizi daha derine götürüyor. Birçok kişinin bu sitede saatler harcadığı ve anlamsız bir huzur ve keyif aldığı söyleniyor. Bir oyun benzeri bu site, bir akıl hastanesinde yapılacak geziyi konu alıyor. Gerçek fotoğraflar ve sesler kullanılan bu ürkütücü gezi yaşanmış hikayelere dayanıyor. Akıl hastanesinde gezintiye çıkıyor, doğru yerlere tıklıyor ve yaşanmış olayların içinde ürkütücü bir maceraya atılıyorsunuz. Piramitler, dünya dışı varlıklar, insan genetiği gibi kolay kolay hiçbir yerde bulamayacağınız bilgiler içeren bu site, kimin tarafından oluşturulduğu hakkında bir bilgi yok. Kimyasallar, hayaletler, psikopat katiller, sapıklar, ölüm fotoğrafları, işkence görüntüleri gibi rahatsız edici içeriklerle beraber aynı zamanda arkeolojik kazılar, bilim ve dinler hakkında daha önce görülmemiş bilgiler içeren bir sitedir. Kimin tarafından yayınlandığı bilinmeyen bu sitede Illuminati etkileri ve şifrelenmiş bir dizi mesajlar olduğu söyleniyor. Sitede bulunan yazılarda paragraflar genellikle üçgen formundadır. Sayılar, renkler ve tuhaf grafiklerle bir şeyler anlatılmaya çalışılmış. Bozuk bir İngilizce kullanıldığı için bazı kişiler tarafından dünya dışı varlıklardan gelen mesajlar olduğu iddia edilmiştir.
İntihar rehberi olarak adlandırabileceğimiz bu site, intihar nedenleri, metotları, hikayeleri ve istatistikleri yer almaktadır. Başa silahla ateş edilmesinde, aşırı doz uyuşturucu kullanımında, karbondioksit zehirlenmesinde, yüksek bir yerden atlanması gibi birçok intihar girişiminde yaşanacak acı, ölüm ihtimali, ölüm süresi gibi veriler yayınlanmaktadır. Kimliği belirsiz site yöneticileri sanal para birimi olan Bitcoin karşılığında depresif, intihara meyilli üyelere intihar rehberi hazırlamaktadır. İçeriği çok farklı, anlamsız videolardan oluşuyor. Dr. Richard adıyla yayın yapan kişi, Normallik Projesi adıyla ürpertici, absürt videolar yayınlıyor. Söylentilere göre sitede mesajların arasına gizlenmiş linklerde aşırı derecede rahatsız edici videolar bulunuyor. Randy Prozek isimli bir kişi tarafından hazırlanmış bu siteyi ilk açtığınızda ekranında Nothing yazan bir televizyon ve bu televizyonu izleyen bir çift göreceksiniz. Ancak üst kısımda 5 resim yer almaktadır ve bu 5 resmin her biri sizi rahatsız edici ve ürpertici sayfalara yönlendirmektedir. Dahası ekranın sağ alt kısmında bulunan ultra materyal linkine tıkladığınız zaman oldukça rahatsız edici satanist sembol ve subliminaller içeren videolar yer almaktadır. Sitenin yaratıcısı bu videoların insanların akıl sağlığını bozmak amacıyla hazırlandığı söylenmektedir. Bu sitede robot resmi benzeri bir adamın fotoğrafı yer almaktadır. İşin ilginç yanı, siteyi ziyaret eden dünyanın her tarafından alakasız yüzlerce insan bu resimdeki adamı daha önce rüyalarında gördüklerini söylemektedir. Satanizm hakkında en geniş bilgileri içeren web sitedir. Site kurucusu satanizmi bir din olarak kabul etmiş ve mensubu olunması için yapılması gerekenleri, ritüelleri, sembolleri, ölümden sonraki hayatı ayrıntılı bir şekilde anlatmıştır. Sitenin dünya çapında binlerce takipçisi bulunmaktadır. Bir korku filmi içinde oyun oynayacağınız bu sitede senaryonun ilerleyişi sizin seçimlerinize göre değişiyor. Amaç hayatta kalmak. Texas Kriminal Suçlar Dairesi'nin web sitesinde idam edilen mahkumların bilgileri, suçları ve ölmeden önceki son sözleri açıklanıyor. Işıkları kapatıp webcam ve mikrofonunuzu aktif hale getirerek ürkütücü bir deneyim yaşamak isterseniz anosomia.com adresini ziyaret edebilirsiniz.